Ya bu bu karşı takım oldu olası strateji yapmayı beceremiyor. Strateji, bunu yüz elli kere söyledim ya. Strateji yapmayı bilmiyorlar, takım olmayı bilmiyorlar, aralarındaki iletişim saçma, aralarındaki iletişimi bize söylüyorlar. Saçma sapan bir takım yani gönüllüler. Onlar, onlardan hiçbir şey olmaz şahsen.
Poyraz geliyor, Hayrettin'i alıyor abi. ikide iki yaptım diyor. Ayşe geliyor, Öykü İlayda'yı alıyor. Ben işte oyunu aldım. Herkes ikide bir yapmalı diyor. Ben de şöyle bir şey söyledim. Dedim ki biz dedim takımca bizim oyuncularımız hiçbir zaman onu ben alacağım, bunu ben alacağım yapmıyor. Biz takımca bir strateji belirliyoruz. Eğer biri birini alıyorsa ve o gün o, o olay olmuyorsa biz çıkıp biz kaybettik diyoruz. Hiçbir zaman parmakla birini göstermiyoruz dedim.
Evet.
Ama şu da bir şeydir. Eğer oyunu kazanamıyorsak o zaman biz yani takımdaki iyiler onların iyileriyle çarpışmaktan hiçbir zaman çekinmiyor dedim.
Tabii ki canım.
Herkes herkesle çıkıp oynayabiliyor.
Bugüne kadar
Aleyna oyunu kaybettikten sonra artık takımın en azından ikide bir yapması gerektiğini söyledi. Çünkü bazı kişiler var, kendilerini dominant olarak görüyorlar karşı takımda. Onlar sayı alınca bu sefer diğerleri alamıyor. Çünkü onlar hep bizdeki zayıf halkaları seçiyorlar.
bütün takım sırtını Poyraz'a dayamış. Aynen. Hatta daha da ileri gidiyorum. Bütün takım sırtını Poyraz'la Hayrettin'in alacağı sayı dayamış. Veya Doğan'dan alacağı sayı. Bak yemin ediyorum. Poyraz'ın beni alması eyvallah, ben de tabii ki yenebilirim ama Poyraz'ın beni alması bir dengesizlik gerçekten de. Ee, ama onlar da garanti sayıya bakıyor. Biz de garanti sayıya bakıyoruz. Ama bence şöyle bir hata var. Poyraz beni veya Doğan'ı aldığı zaman veya kimse artık ikimizden birini aldığı zaman biz de oradan iki sayı alabiliriz. O yüzden bence biraz yanlış strateji yapıyorlar.
Bir haftadır beklediğimiz gün geldi. Günlerce çektiğimiz açlıkta bu market oyunu, gelecek market oyunu, dört gün sonra market oyunu, üç gün sonra market oyunu ve o gün geldi.
Biz sen gelmeden üç dört gündür market oyunu konuşuyoruz. Niye biliyor musun? İki haftadır kaybediyoruz ya.
Aynen.
Market oyunu bir garanti oluyor abi. Sana bir hafta yetiyor o verdiği ödül. Mesela geçen hafta gönüllüler yeşil mercimek, ki ben aşığıyım.
Patates aldılar bir de.
Yeşil mercimek, patates, pilav.
Daha ne olsun? Bütün protein, karbonhidrat kaynakları.
Ondan önce kuru fasulye kazandılar. Ne oluyor biliyor musun? Ödül oyunda daha rahat kazanıyorlar, çıkıyorlar.
Kesinlikle.
Çünkü enerji oluyor, destek oluyor.
Bu sefer bunu kesinlikle kazanmak istiyoruz. Hiçbir şekilde şansa bırakmayacağız. Bundan eminim. Ee, oynadığımız takım oyunlarında e, daha önce işte uyuşmazlıklar vardı. Buradan e, dersler çıkarttık ve bu sefer de ona göre e, bir plan yapacağız. Stratejik hatalara yer vermeyeceğiz bu sefer.
Onlar takım oyununda bugün sıkıntı yaşayabilirler. İletişimleri çok kopuk çünkü.
Dün, dün seremonide e, zaten Aleyna bazı şeyleri söyledi.
Çok.
Takım arkadaşları olan sistemini dile getirdi.
O ne dedi tam ya? Hatırlamıyorum. Bir şey dedi değil mi?
Ya artık dedi en
Bir...
Herkesin en azından ikide bir.
azından ikide bir yapması lazım dedi herkesin dedi.
Aynen öyle dedi.
E, artık oyun kazanmak istiyorlar. Ama iletişimleri şu an düşük. Biz de bundan faydalanıp son darbeyi vurmamız lazım.
Kaybedince